Şimdi, NREM uykusunda bazı kısa süreli düşüncelerin gerçekleşebileceği doğru. Ancak bunlar basit, kavramsaldır ve REM rüyalarının zengin halüsinatif kalitesinden yoksundur. REM tarafından yönlendirilen bu canlı dünyayı kaybetmeyi araştırıyoruz ve korkutucu olan bunun ne kadar kolay kaybedilebileceği. Uyku döngüsü sonradan yüklenmiştir. En uzun ve en yoğun REM dönemleriniz sabahın erken saatlerinde, uykunun son saatlerinde gerçekleşir. Bu, modern dünyada çalar saatler ve erken başlangıç saatleri ile rüyalarınız üzerinde sessiz bir savaş yürütüldüğü anlamına gelir. Uykunuzu 8 saatten 6 saate düşürdüğünüzde rüya sürenizin %25'ini kaybetmiş olmazsınız. %50 veya daha fazlasını kaybedebilirsiniz. Orantısız bir şekilde REM'den fedakarlık ediyorsunuz.
Rüyaların sadece psikolojik bir tuhaflık değil, biyolojik bir gereklilik olduğuna dair ilk ipuçları 1960'lı yıllarda yapılan, şimdi efsanevi olan bir dizi deneyden geldi. Uyku öncüsü William Dement, rüyaları basitçe ortadan kaldırırsa ne olacağını bilmek istedi. Takımı gönüllüleri beyin dalgalarını izleyen EEG makinelerine bağladı. REM uykusunun belirgin işaretleri göründüğünde bir zil çalacak ve gönüllü uyandırılacak, birkaç dakika uyanık kalacak ve sonra tekrar uyumasına izin verilecekti. Keşfettikleri ilk şey beynin karşı koyduğuydu. İlk gece rüya görmeyi bastırmak 7 kez uyandırma gerektirebilirdi. Ancak deneyin son gecesinde neredeyse 30 kez gerekliydi. Beyin rüya haline girmek için giderek daha çaresizce çabalıyordu. Dement'in rüya baskısı dediği bir fenomen. Ancak en çarpıcı kanıt sonraki aşamada geldi. Gönüllülerin nihayet kesintisiz uyumalarına izin verilen toparlanma gecelerinde beyinleri sadece normale dönmekle kalmadı. Adeta fazla mesai yaptı. REM uykusunda geçirdikleri süre %60 oranında arttı. Kaybedilen zamanı telafi ediyorlardı. Bu REM geri tepmesiydi.